Atlayalım.
Fantazi değil. Ne zaman senden fantazi yaptım?
Bak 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 dinle beni.
Video çekiyor.
Dinle beni. İkimiz aynı anda atlayıp havada, tamam mı? Havada sarılıp düşelim. <laughs>
Buradan oraya da bir şey var ya. Bu nedir ağzına tüküreyim yani bu mesafe değil ki.
Hacı seni çekerim vallahi. Tut tut vallahi seni çekeceğim.
Çık çekme çık çık çekme çık. Atlayacağım çık.
Çekeceğim vallahi seni çekeceğim.
Ya yok öldüreceğim ben çekil. Buradan ayağa koyunca da.
Buraya mı atlayacaksın?
He.
Vallahi hacı ben hiçbir şeyin şahidi değilim ha. Ben bilmi bilmiyordum.
Buradan oraya bir şey yok ki ya.
Gel at.
Vallahi bilmiyorum.
Aa, ah.
Ay. Bak atla. Hadi gel bir de sen atla.
Niye ben atlıyorum?
Sen Hüseyin abiden neyin eksik ya?
Ben niye atlıyorum?
Gel. Gel gel. Göster şimdi.
Maaşı koy hadi.
Hadi sen canını koyayım biz.
Hadi.
He?
Hadi beşten başlıyor ama tamam.
Çiğ köfte.
Ne çiğ köfte hacı ya?
Hadi Hüseyin abi atla. Haydi atla.
En, en az beş bin.
Gel. Git git aman aman. Haydi haydi atla.
Adam beş veriyor ama.
Haydi atla.
beş.
Yok hadi çiğ köfte ısmarlayacağım size.
Köfte ne Muhammed ya?
Buradan da buraya.
Çiğ köfte ben atlamam. Yormam kendimi o kadar vallahi ya.
Tamam bak tamam buradan. Bak Hüseyin abinin atladığı yerde değil. Bura.
Buradan oraya.
Ama yan çekleri. Biraz, biraz git ha buradan.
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 Biraz daha git.
Oradan ha buraya atlayacaksın işte. Bir şey yok. Haydi.
beş bin lirasına.
Çiğ köfte ısmarlayacağım.
Tamam borcundan düş beş bin lirasına.
Çiğ köfte.
Oğlum bana niye ısmarlamıyorsunuz ağzına tüküreyim?
Çiğ köfte bunun ayakları ufak.
<laughs>
Haydi.
Oğlum koyun mu? <laughs> Vallahi ya.
Atlayamadı.
Tut.
Ya adam bu çiğ köfteye atlamam ben hadi ya.
Hacı baba bir şey yok buradan.
Hadi buradan.
He?
Ben bile atlarım bak.
O düşecek bak şimdi.
Baba.
Bak.
<laughs>
Hadi atla.
Nevruz ateşi gibi. Benim bebek bile oradan oraya atlar hacı ya. O ne? E benim az önce atladığım yerden atlayamadın Muhammed.
Atla hadi.
Hadi güvenlik tedbiri yok.
Güvenlik de halatla mı bağlayalım? <laughs> Ne yapalım?
Düşmanım vallahi.
Benim ayaklarım çok kayıyor.
Bak bu kadar. Tam arası.
Çok kayıyor hacı. Çok şükür.